Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün sizlere dün en son yapmış olduğum savaşın tekrarını izleteceğim. Bu savaşın önemi şu arkadaşlar. Saldırı günlüğüme baktığınızda üç bin dört yüz elli yedi kara iksir aldım. Bunu iki farklı yöntemle yaptım. Bir tanesi gördüğünüz üzere dört tane yıldırımı depoya atmıştım. Diğeri de arkadaşlar bu vatandaşın e, base'inde kolektörlerin tamamı neredeyse doluya yakındı. Şimdi e, kolektörlere saldıraraktan almaya çalıştım. Dilerseniz izleyelim arkadaşlar. Bakın en ortada şimdi aynı zamanda artı da aldım. Bakın klan kalesini de şu şekilde, pardon belediye binasını da yıkıyorum. Şimdi bakın hızlandırırsak hemen tak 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 tak. Yakınında kolektörle beraber ikisinden de epey bir şey almış oldum. Şu an iki bin zaten sırf buralardan almış oldum. Şimdi şuraya saldırı yapıyorum arkadaşlar. İçeri girmeye çalışıyorum. Bir şekilde de fakat sihirbaz kuleleri çok güçlü olduğu için direkt yakıyor. Aynı zamanda gördüğünüz üzere şeyi de otuz. Biraz daha hızlandıralım. Şimdi de buradaki toplayıcıya yöneldim arkadaşlar. Kral ve kraliçemle. Hızlıca bunu halletmek istiyorum. Orayı da hallettik çok şükür. Kara iksirde arkadaşlar bir depo kaldı. Şunun çok az bir kısmı kaldı. Bir vuruşluk gücü. Kara iksiri aldım artık. Baktım kralım ölmüş, kraliçe de ölse ne olur ki dedim. Burayı şey yaptım. Birkaç da dedim şey yapayım. Ee, iksir alayım. İksire saldırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yarasa şeklinde bir ana bina şekli var arkadaşın. Kolektörleri, toplayıcıları yan tarafa koymuşlar. Bir tanesini de merkeze şeyin yanına koymuş. Ona yıldırım atarak iki bin almıştım. bin dört yüz elli yedi ile yedi yüz elli yedi yüz elli toplamda yani e, toplayıcılardan aldım. Böylece üç bin beş yüze yakın kara iksir almış oldum arkadaşlar. E, hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videomda e, kara iksir üç bin beş yüz kara iksiri nasıl aldığımı sizlere gösterdim. Kanalıma abone olursanız güncel olarak videoları takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.